Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ne yapıyoruz?
Bugün
Bugün yüzümüzü gösterelim. Gel yüzümüzü gösterelim.
Emir.
Evet, yüzümüz gözükecek. Artık her var var. Bir, iki, üç. Oh! Evet, bugün artık burada yaşayacak.
Ayağıma bir şey battı lan. Oh.
Yani bütün hepsini burada yapacağız. Ve dolabımız var.
Beni çekecek.
İçine küçük bir ışık koydum.
Evet, yuvarlak.
Biraz daha aydınlatıyor en azından bize. Burada bunumuz var. Şimdi boyuyoruz. Abone olmayı bak, like atmayı unutmayın.
Ben yaptım. Bak.
Şurayı o kadar zorladım, yaptık yani.
Lütfen.
Yüzümüzü göstermişiz. Bir kez daha gözüktü ama olsun. Ah, onu da çok görmeyen kişi var.
Bakın bunu ben çizdim. Kendi evinize benzeteceğiz.
Dur dur. Böyle oldu.
Bak kendi evime benzeteceğim. Dört katlı. Ben beş katlı çizdim ama neyse.
Ben de buraya bir şey yapıyorum.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Ne? Bizim bir ev dört katlı.
Altı katlı. Şaka yaptım.
Ee, ben şimdi buradan sarı rengimi alacağım.
Dört katlı.
Burada bir tane ay çizdim.
Ha bu da kapı olsun. O sırada bizim kapı, kapının ayılı. Lan ne yapıyor?
Burada ay var, burada da şey var.
Sen çocuk musun? Arkadaşlar şuna bakın. Şu güneşi göremediniz.
Ya bu güneş arkadaşlar. Burada da ay var ya. Ne var bunda hadi ya.
Dur gözünün rengine bakacağım.
Tamam koy.
Aa şey lacivert gibi gözüküyor saçın.
Tamam hadi geç koy. Güzel koy.
Lan ben bu işin prosuyum. Sen ne diyorsun?
<laughs> Benim yaptığım çok gözükmüyor ama olsun.
Benim evim benim ev çok güzel oldu. Senden daha güzel.
Senin de beni yapın.
Yok ya.
Yok ya dünya ya la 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 la.
Video çekiyoruz.
Hey.
Video.
Ne?
<laughs> Neyse devam edelim.
Neyse tamam arkadaşlar.
Babiş vardı babiş.
Neyse.
Babiş beni hayatta çok seviyor.
Şimdi ben yeşille biraz çimenlik.
Buraya da Emir'le kendimi çizeceğim.
Annem büyük yap biraz. Minnacık çiziyor arkadaşlar.
Tamam yapayım. Böyle ye.
Niye o evin yanına yaptın?
Evin yanına olacak. Güneş yapayım o zaman.
Tamam. Tamam güneş yapalım.
İş çizildi. Emir'le bana baksın. Ya bak benim çizişime laf edemezsin, tamam mı?
Yemin et.
Bak bu benim.
<laughs> Ben de buraya bir şey.
Arkadaşlar böyle çiziyoruz ya, ayağımız böyle ya. Dur şu saç çizeyim göstereceğim. Saçım da yeşil ne güzel maşallah.
Bu yolda dönem.
Şu Emir'i de küçük boyda çizeyim de.
Siyah kalem nerede?
Boyumuzu merak ediyor musunuz?
Siyah kalem nerede lo?
Emir'im...
Siyah kalem nerede?
Ya yedim.
Ya nerede söyle?
Ne bileyim ben oğlum. Allah Allah, en son sen kullanmadın mı?
Yok. Hı, nerede? Bir dakika ben gireceğim. Ananı.
<laughs> Gözünün önünde olduğu şey göremiyor ya.
Şunu koyayım. Çekmeceye koydum.
Da Emir.
Ben küçük dudağım.
Emir benden on bir kaç yaş büyüksün? on bir yaşındasın.
<laughs>
Abarttın mı lan? dokuz yaşındasın.
Diyordu dokuz buçuk.
dokuz buçuk mu oldun lan sen?
Çok da.
En son gördüğümde yedi yaşındaydın.
<laughs> Nasıl? Bak bu çok.
<laughs> Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz yaşında kadar hep Emir görüyorum arkadaşlar.
Hmm.
Çünkü Emir bizim üst katımızda, okuldan hep çıkar gelirken birlikte geliyoruz. Şu formayı da çizsek. Ana seni yanlış çizdim oğlum bak.
Bir şey olmaz. El ele tutuştuk hadi işte.
E, tutuşmuyorsun bak, senin elin burada.
Ben küçük dudağım.
Sen.
Ay.
Benim saçım siyah mı Emir? Benim saçımın teni bu.
Ne oluyormuş? Ay işte ne ya? Devam.
Kahverengi.
Ama bozma şeyi resmin yerine.
Çok güzel çizmişim be maşallah.
En iyi. Neyse alma alma alma.
Ana. Ah.
Şunu alma artık.
Ah. Ah.
Ben küçük dudağım.
Az önce yere düştüm arkadaşlar.
Angaramın yaşına.
Dur ya, benim çizim gözükmüyor. Ha şimdi oldu. Seninki şu güneş düşmez düşmez.
Bu düşerse
Şey var ya.
İnşallah. He tamam böyle iyiymiş.
Oraya bir yastık, yastık koyabiliriz.
Al getir koş. Hadi hadi.
Squishy'ler korur.
Oha sen bunları squishy'leri niye çekmecenin içine koymadın?
Ve onlarla oynuyorum.
Koy ya. Çekmeceye koy.
Bir cana hop.
Ya şunları çekmeceye koy. Öbürünü de koy.
Öbürü yok hop.
Hatta bunu ye burada.
İşte ben onu yiyecektim de senden habersiz.
Hadi.
Düşmezsin umarım. Tatlı velet. Velet. Velet ne demek?
Ya hadi ya.
Bilmediğim şeyleri benim. Ya bunları niye buraya koyuyorsun?
E hadi.
Ne çizsem bir düşüneyim. O kim? Ha, benim balonum.
Sen. Kimin balonu?
Senin balonun.
Ya. Hadi hadi.
<laughs> Emre şiddet uyguladığım buradan belli.
Aa. Hadi yap ya bir şeyler.
Büyük bir canını kımıldattım, sonra aynı yerine koydum çünkü burayı iz bıraktım.
Kımıldattın mı? Yastık getir dedim. Hadi.
Ya. Ay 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 ay.
Ee, arkadaşlar Duru'ya kışkırtma ver gelsin mi söyle.
Getirdim yastığa da benziyor.
Oğlum niye ona getirdin? Ya buraya düşerse getir la.
Ama oraya nasıl düşsün?
Ya getir hadi, yastık getir. Küçük vardı ya.
Tamam, o da iyi oldu.
İçine koyalım. Vallahi içine her şey sığıyor çekmecenin. Pamuğumuzu da koyduk arkadaşlar. Bakın Duru'ya kışkırtma versin mi söyleyin hadi ya. Hadi ya. Koydum. Tamam, daha da hiçbir şey olmaz. Çekmeceye koydum, hepsi sığıyor.
Büyük bir can verir. Hayatım dolu.
Çöpümüz de burada.
Şu iz bırakayım da aynı yerine bir daha koyarım.
Hayır. Ne, al, iz mi bırakacaksın aynen. Bırak koyacağımız yer. Tamam burası artık. Tamam anladık biz. Şimdi böyle bir şey <laughs> çizdik. Çok garip oldu.
Yüzümüzü niye gözüktürmüyoruz acaba? Şöyle eğil bakayım.
Ya göz, gözüktürürüz, bir şey olmaz.
Gözükmüyor.
Bir şey olmaz ya, göstereceğiz.
O sırada şurada duran dedem.
Birbirimiz saklambaç. Bu arada saklambaç videoları da, kışkırtma videoları da getirebiliriz.
Aa evet.
Onu da söyleyelim.
Zeynep, Miray falan gelince olabilir.
Belki o yüzünü göstermek isterse onu gösteririz. Göstermez. Bir şey olmaz.
Göstermesi oralara kalp koyarız yüzüne doğru.
Koyulur mu ki? Koyarız. Bir şey olmaz.
Koyarız, ben biliyorum nasıl koyacağımı.
Ben de.
Büyük bir canışın.
Neyse hadi yapalım. Yapalım hadi hadi.
Bir şey çalacağım, bekleyin.
Hadi. Şura büyük bir şekilde Emir ve Duru yazalım.
Hayır.
Evet. Çok az kaldı.
Siyahla yazacağım. Ben yazacağım.
Büyük büyük bayağı ben yazarım. <laughs> Duru'nun oradaki tipini görmeniz lazımdı. Böyle şans yapak mı? Duru bana sinirlenmiştir ve Duru'nun tepkisi. Tamam öyle bir şans gele gelebilir.
Benim tipi göstersene bir.
Yok. Yok gerek yok şu an değil.
İzimiz de var zaten.
Tamam.
Büyük bir can verir.
Lan dur. Yapamıyorum. Ya dur.
Emre şiddet uyguluyorum ki. Öyle yapmayacaktın işte. Neyse ben düzeltirim onları. Büyük bir can veriş. Kapat, aç, kapat, aç, aç, aç. Buradan bakın lan. Allah Allah. El koyuyorum size. Çok baktığınız için size bu kadarcık şey veriyorum. Abone olanları da
He.
dövüyorum.
Lan o zaman. Hadi devam.
Büyük bir can.
Ver.
Aa!
Bak. <laughs> Emir Duru yaptık. Yeter ya.
Dur ben onu düzelteceğim.
Ya biz buradayız. Ya biz gitmiyoruz. Dur kaç olmuş? Bir dakika. Oha! Sen ona uğraşı dur hadi. Şunu şuraya koyayım. Ben oradaki şeyleri getireyim neyse.
Getir lan.
Ne?
Getir!
Ya diyor.
Hmm, bak D harfi ya. B, B, C. Bak Duru harfi gözüküyor, Emir gözükmüyor.
Hmm. Duru harfi derken?
Duru harfi gözüküyor. Duru yazan yer. Emir yazan yer hiç gözükmüyor.
Olamaz. Seni döverim yoksa o zaman.
Orayı kapattım ben.
Hadi hızlıca yap.
Ya dur acelenle Allah Allah.
Çünkü ona acelem var çünkü buraya bir şey alacağım. Versene şunu.
Al lan. Ayı sabırsız.
Ben küçük dudağım.
Ne bir küçük bir dudağım. Kaç dakika kalmış lan? dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. altı dakika var daha.
Sen kaç yazıyor orada?
on. beş dakika olmuş.
Beş dakikamız kaldı bitmesine yani.
Ya şuraya biz oturalım. Beni de çizeceksin. Beni de çizeceğim tamam.
Tamam be. <laughs> Gene o tepkiyi verdim.
<laughs>
Tövbe.
Yabani. Çöp kutumuz. Emir'i kapatalım çöp kutumuzla.
Ya dur dur.
Ay ananı. Çöp düştü. Çöp düştü.
Tamam dur.
Çöpü yerine atalım.
Ne yaptın kapağını?
<laughs>
Ya dur. Şunu ellemedi.
Bak yerine yanlış koymuştum.
Arkadaşlar bu videodan sonra saklanmaç videosu çekek.
Hayır.
Evet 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 evet.
Zeynep Park'ta çekeceğiz.
Ne?
Yarım.
Hayır. Tabii.
Nasıl?
Lan okulda. Hayır. Bu, bu videomuz da bu kadardı. Kapatabilirsin.
Ya yüzümüz gösterelim.
Kapatabilirsin.